Ulan şu tapuyu da akrabaya vereyim. Akrabama bir iyilik yapayım. Aa, merhabalar, merhabalar. Bunu durdurmalıyım. Durdurmalıyım babamı. Merhabalar, merhabalar.
Ay merhabalar.
<laughs> Bu ne biçim karı lan? Ben tapuyu akrabamın üzerine yapacak. Baba dur.
Baba, kendime yeni bir kıyafet aldım. Baba, çok pahalı bir kıyafet aldım. <laughs> Baba, kendime çok pahalı bir kıyafet aldım baba. Baba, kendime çok pahalı bir kıyafet.
Bana senin kıyafetine. Ban! Defol git buradan. Defol. Şerefsiz herif. Defol. Defol. Baba, baba ben kıyafet demedim. Defol. Baba tapuyu
Kıyafet.
Defol. Git ulan. Git buradan. Senin kıyafetinin de var. Baba ben öyle demek istemiyorum. Baba sen beni anlama. Defol lan. Baba sen beni anlamadın. O bizim akrabamız değil. O bizim evimizi istiyor.
İşlemi alabilir miyim?
Tabii ki hanımefendi. Ben akrabamın üzerine evimi yaptırmak istiyorum.
Tamam.
Şöyle tapuyu alayım. Bir dakika, burada olacaktı. Bir dakika lan, burada olacaktı.
Ay, ne pis kokuyor. Ay, kıyafetleri leş gibi ter kokuyor.
Nerede lan bu?
Nasıl giymiş ya bu?
Hayda.
Nereden gelmiş bu?
Lan. <clears throat> Lan nerede?
Ay.
Aa, buldum buldum. Hanımefendi buldum. Siz bana bir şey mi diyordun?
Hayır hayır, ben bir şey demiyordum asla.
Ay yeter be. Çekemeyeceğim seni. Leş gibi kokuyorsun. Ter. Git buradan. Ay, burnum kırıldı. Git buradan. Git. Git buradan. Hanımefendi bana ne diyorsunuz? Ben... Git buradan. Hanımefendi ben tapu işlemi... Git buradan. Tamam hanımefendi, ben gideyim o halde. Git. Tövbe estağfurullah. Bu ne biçim kadındı ya? Ya Rabbi ya. Tapuyu akrabamın üzerine yaptıramadım. İyilik yapamadım akrabama. Of. Ne yapacağım lan ben? Mesela şu bankayı benim için soyabilirsin mesela. Tapuyu zaten benim üzerime yaptıramadım, beceriksiz. Tapuyu zaten benim üzerime yaptıramadın. Şimdi gideceksin şu bankayı soyacaksın. Duyuyor musun lan beni? Şimdi gidip şu bankayı soyacaksın. Duyuyor musun beni? Tapuyu zaten üzerime yaptıramadın. Şimdi gidip benim için şu bankayı soyacaksın. Paraları da bana getireceksin. Duyuyor musun lan beni? Tapuyu zaten üzerime yaptıramadın. Tamam. Senin için yapacağım bunu. Çabuk ol!
Merhabalar, merhabalar. Ne oluyor lan burada? Lütfen bana bir şey yapma. Lütfen. Lütfen bana bir şey yapma lütfen. Kapa çeneni lan. Paralar nerede? Paralar nerede lan? Öncelikle ben bir şey için gelmiştim. Ne için gelmiştin? Ne için gelmiştin? Söylesene hadi. Ne için geldin? Söylesene hadi. Söyle hadi. Ne için geldin? Hadi söyle, çok merak ettim. Söyle lan! Söyle! Söyle! Bir dakika, açıklayabilirim. Nasıl açıklayacaksın? Sen daha ok atmayı bilmiyorsun. Lan! Ulan var ya ben. Ne yapacaksın? Hadi, hadi yap bir şey hadi. Anca vurabiliyor musun? Bak ben bir şey yaparım. Okun mu bitti yoksa? Ulan okun bitmiş. Ne oldu? Ne oldu? Ulan var ya. Ulan daha yanına ok almamışsın. Var ya ben senin. Bir şey yapamazsın. Yapacağım. Ne yapacaksın? Ne? Ne yapacaksın? He? Ulan var ya. Bunun gücü bu kadarmış. Öncelikle ben şimdi senin beladan kurtardım. Öncelikle bana zümrüt verebilirsin, elmas verebilirsin, altın ver. Bana altın verebilirsin mesela. Altın mı? Ne? Yani diyorum yani demir de olabilir yani, bir sürü demir de verebilirsin. Mesela şu tabloları da verebilirsin yani, para eden. Yani ben zorlama yapmıyorum ama yani ben senin başını beladan kurtardım yani. Bana bir şeyler verebilirsin. Şey arkanda şey arka ne arkamda? Ne oldu? Yani ödül vermemek için mi yapıyorsun? Yani ben seni kurtardım. Yani ne oldu? Lan kaçmış. Nerede lan bu herif? Nerede lan? Beyler biri geliyor beyler. Biri geliyor, biri geliyor. Lan bunlar kim? Lan lan. Lan arkamdaymış. Lan.
Ulan var ya ben.
Ulan çekil. Ulan var ya sen de gel lan, sen de gel.
Ulan var ya. Var ya ben.
Sen gel, sen gel, bir de sen gel.
Ulan var ya.
Ulan var ya ne diyorsun? Sen ne diyorsun sen?
Var ya.
Bunlar 4 kişi herhalde. Burada bir kapı var. Kilitli mi bu? Ulan ben kilit milit bulamam. Uğraşamam. Burada ne var lan? Lan? Bu ne lan? Bu ne?